Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüz arabaşı. Çok kolay. Herkes yapabilir. Tarifim bir bardak un, beş bardak su. İlkin hamurdan başlıyoruz. Hamuru pişirmeye başlayalım. bir bardak unumuzu tenceremize koyuyoruz. Tatlı kaşığıyla iki, üç tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Ve ılık su beş bardak. Evet, beşinci bardak. Ocağımızı yakıyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz un topakları telle çırptığınız zaman daha güzel karışır. Kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Evet, kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Evet, hamurum kaynamaya başladı. Yaklaşık beş ya da yedi dakika falan kaynaması gerekiyor. Evet, şimdi teli çıkarıyoruz. Hamurun kıvamına bakıyoruz. Evet, çok güzel. Böyle akıcı olması lazım. Çok sert hamur güzel olmaz. Şimdi söndürüyoruz. Tepsimizi ıslatıyoruz suyla. Suyunu tekrar döküyoruz. Hamurun kolay kalkması için öyle yapmamız gerekiyor. Şimdi hamurumuzu döküyoruz. Evet, yaklaşık üç dört saat dinlenmesi lazım, soğuması lazım. Evet, şimdi çorbamızın yapımına geçiyoruz. Parçaladığımız tavukları tenceremize yerleştiriyoruz. Ben bu yapmış olduğum ölçüye yarım tavuk kullanıyorum. İsteğe bağlı, isteyen bütün de yapabilir. Biraz tuz koyuyoruz.
Ve suyumuzu döküyoruz. Çorbada tavuğun suyunun bol olması iyi olur. Daha lezzetli olur. Şimdi ocağa koyuyoruz. Pişesiye kadar kaynatıyoruz. Evet, etimiz pişti. Çıkarıyoruz. Ve et suyumuzu süzüyoruz. Evet. Çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Evet, çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Tereyağı. Evet. Hemen hemen dolu dolu üç yemek kaşığı tereyağı. Güzelce eritiyoruz. Çorbada tereyağı çok güzel oluyor. Ee, zeytinyağı çorbada biraz yüze çıkıyor. O da güzel bir görüntü olmuyor. Bilmiyorum, ben tereyağla yapıyorum. Daha güzel, daha özlü oluyor. Evet, unumuzu koyuyoruz. Evet. Yeterli. Çok katı olmayacak. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi salça koyuyoruz. Bir buçuk yemek kaşığı yeterli. Evet. Ve et suyumuzu koyuyoruz.
Kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Kıvamı katı olursa biraz daha sıcak su koyuyoruz. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Kıvamı güzel. Biraz koyu oldu. Sıcak su döktüm. Evet. Şimdi üzerine kurutulmuş biber, acı. Arabaşın özelliği. Birazcık pul biber. Tuzu zaten et suyunda vardı. Onun için isteğe bağlı. Az olursa tekrar koyabilirsiniz. Evet, çorbamız hazır. Kaynadıktan sonra bir beş dakika kaynaması yeterli. Evet. Şimdi etlerimizi hazırlıyoruz. Evet, çorbamız hazır. Şimdi servise başlıyorum. Belki sorarsınız bu cezve ne diye. Arabaş çorbasının çorbasının çok sıcak olması lazım. Çünkü içine hamur gireceği için hani güzel olmaz soğuk çorbayla yemek. Evet. Şimdi içine etimizi koyuyoruz. Limonumuzu sıkıyoruz. Ve hamurumuzu size göstermek istiyorum. Hamurumuzun kıvamı. Evet. Bu şekilde. Hiç kopmuyor. Gayet güzel. Evet. Çorbamız. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.